Günaydın, günaydın Phaselis Olive izleyicileri. 22 Eylül 2023 Pazartesi bugün. Tayland'da bir mağazadayız. Sizin için burada zeytinyağları, zeytinyağlarının fiyatlarını göstereceğim. Hepsi zeytinyağı olarak gösteriyor. Şişelemeleri, paketlemeleri farklı olarak gösteriliyor burada. Fiyatlarını 3 aşağı 5 yukarı size söylemeye çalışacağım. Bertolli, genelde Bertolli markaları burada daha meşhur. Bertolli zeytinyağları var. Klasik var. Extra Virgin Olive olanları var. Bunlar 745 bahtmış. O da 1050 TL civarı yapıyor TL olarak. 789 olan da 1100 TL yapıyor. 1 litre olanları. Aynı şekilde 539 liraya Olive Oil Extra Virgin yazmış. Happy Pears Pro yazmış. Bunu da aynı şekilde şu anda 539 baht. Bu da 700-800 lira gibi bir fiyat. Bu indirimdeymiş. 419'dan 399'a düşmüş. Fazla bir indirim değil ama bu da yine Bertolli'nin bu yarım litresi, yine üzerinde şöyle zeytinyağı logosu var. Arkasında özellikleri var. Bu da yine 500 lira 450 lira civarı bir fiyatta. Yine aşağıda küçük şişeler halinde var. 159 bahta var. Onlar da 200, işte 210 lira civarı. Zeytinyağı olanları genelde 215. Küçük şişeler halinde olanları var. Yine altta 60 600 Sabrosa'nın var. 670 baht. O da 800-900 TL civarında. Kimisine böyle küçük natural hediyeler koymuşlar üstlerine. Bu şekilde 519 indirimdeymiş. Philipro'nun varmış. 519. Philipro'nun yine var. 600 bahta. O da 900 civarı fiyatı. O 1 litreymiş. Yine şurada Philipro'nun şişesi var. Bu da 599 yazıyor. Baht yazıyor. Bu da yine 700 lira, 800 lira, 750-800 TL civarı fiyatları. Bu büyük mağazada çektiğimiz fiyat bu şekilde. Yani Türkiye'ye göre Tayland'a göre çok iyi fiyatlarımız. Şöyle mağazayı da size göstereyim. Çok büyük bir mağaza. Birçok büyük mağazadan daha büyük bir mağaza. Evet. Bizi Phaselis Olive adına takip etmeye, izlemeye devam edin. Sizin için zeytinyağlarının şişelenmesi, Avrupa ve dünya pazarında ne kadara satıldığını göstermeye çalışacağız. Teşekkür ederiz.